Av deyip geçmeyelim.
Elbette. Avın da çeşitleri var. Mesela... Hı?
Balık avı. Arslan avı. Sinek avı.
Kelebek avı.
<laughs> Ya karı kız avlamaya ne buyrulur ha?
Bıldırcın avı.
Av, canlıların yaşama içgüdüsüyle akıl ve kuvvetini de kullanarak başka canlıları yenmesidir. Bu dünyada bütün canlılar hem av hem de avcıdır. Hayat da zaten bir av değil mi? Ne demişler? Gücü gücüne yetene.
Büyük balık küçük balığı yutar.
Bırakın şimdi felsefeyi, av spordur bence. Ava giden avlanır. İşte bu kadar.
Affedersiniz, affedersiniz bir dakika. Adım Murat. Bakın, manyak ya da deli değilim. Sokakta karşılaştığım, tanımadığım kadınlarla konuşma, onların peşine takılma alışkanlığım da yoktur. Ama başka ne yapabilirim? Sizinle şimdi konuşmasam ortadan kaybolup gidecektiniz. Ben de sizi bir daha asla göremeyecektim. Bağışlayın beni lütfen. Sizinle konuşabilir miyim?
Adınız her neyse zaten konuşuyorsunuz. Beni birine benzettiğinizden eminim.
Yo, hayır, hayır, olanaksız bu. Sizi bir başkasına benzetemem. Sizi kimselere benzetemem. Sizinle tanışmaya çalışıyorum. Lütfen, lütfen bir dakika. İnanın tanımadığım kişilerin yanına asla böyle yanaşmam. İlk kez oluyor bu. Sizi şimdi ilk defa yoldan geçerken gördüm ve inanın deli değilim. İnsan yıllarca hayalindeki kadının düşünü kurar. Sonra ona rastlayınca ne yapar? Lütfen, lütfen hiç olmazsa bana adınızı bağışlayın. Şurada size bir içki ısmarlayayım. Su, çay... Hiç olmazsa oturduğunuz yeri söyleyin. Bir rüya gibi kaybolup gitmeyin. Bari telefonunuzu söyleyin. Düşlerimdeki kadın ilk defa yolumun üstüne çıktı. Kaçmayın.
Buyurun efendim.
Anne!
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Babam gelmedi mi?
Baban toplantıda, beni beklesin dedi.
Olur.
Kızım, kararından vazgeçemez misin?
Vazgeçmem.
Lastik sanayimiz?
Satışlarımızda yüzde ikilik artış var. Önümüzdeki hafta yükümüz iki yüz yirmi beş milyon lira efendim.
Hmm. Tekstil?
Satışlarda artış yok. Tahsilatımız normal.
Ne kadar tahsilat veriyorsunuz?
yüz elli üç milyon efendim.
Hmm. Gıda sanayimiz?
Yüzde altı artış var. Reklamların etkisi iyi. Tahsilatımız yüz yetmiş iki milyon. Yükümüz seksen üç milyon efendim.
Çok iyi.
Evet efendim.
Zincir ve iğne sanayimiz?
Efendim bizde tahsilat çok düşük.
Sebep?
Toptan eşya endeksleri. Bir de yeni marka çıktı piyasaya. Murat Zincir. Çapsız ama fütursuz bir şekilde büyümekte.
Sahibi kim?
Topu at Cenk!
Tut koç!
Buradayım!
Al bakalım.
Hadi. Hop!
Levent, buradayım.
Tut!
Metin!
Hadi.
Al.
Buradayım!
Hadi.
Al.
Oh. Yakala!
Ver topu!
Al bakalım.
Hadi, hadi koç!
Bugün formunda değilsin koç!
İşte geldik.
Hoş geldin evladım.
Canım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Terlemişsin de, ne oldu?
Top oynadım.
Çocuklarla çocuk oluyorsun, dur çizmeni çıkartayım.
Ben çıkarırım canım, sağ ol.
Bir çay getiriver.
Merhaba abi. Av nasıl geçti abi? Abi? Abi! Bu ne dalgınlık böyle?
Çok güzeldi. Çok güzel.
Hoş geldiniz efendim.